Hanımefendiler, beyefendiler, prensler, prensesler, sevgili minikler. Bugün sizi biraz çocukluğunuza götüreceğim. Ne mi yapacağım? Muhallebi. Anam babam usulü muhallebi yapacağım. Üst kısmına da mis gibi narlı, tarçınlı, iki katlı, renkli bir yakışıklıdan bahsediyorum. Hani annelerimiz muhallebi yaptığında diplerini yakarlardı ya, biz özellikle isterdik daha doğrusu. O dibi yanmış muhallebiyi kaşıklamanın hazzı ve keyfi hala damağımdadır. Kaşıklamanın hazzı paha biçilmez. O kaselere dolanları falan yüzüne bile bakmıyordum ben. Şimdi ne yapacağız? Şekerin bir kısmını hemen tenceremin içerisine bırakıyorum. Erimesini istiyorum. Birazcık karamelize olacak. Üzerine limonu sıkacağım. Şimdi bunun üzerine birazcık da su vereceğim. Çok az ama. Amacım böyle bir şerbet yapmak değil. Fakat erimiş, narla bütünleşmiş bir şurup olsun istiyorum. Öncelikli olarak narı atmıyorum. Sebebi şu. Şimdi şekerin erimesi lazım ki nar orada iç olmasın. Çünkü narın da biliyorsunuz canı yoktur. Çok da böyle iç etmeyelim onu. Şimdi geldik buraya. Direkt olarak soğuk süt kullanıyorum. Sütü ekledim birincisi. Biraz un. Bu çok basit bir tarif. Yani hızlı bir şekilde uygulayabileceğiniz bir tarif. Soğuk sütle yaparsanız işiniz güzel gider. Hemen üstünden pirinç unu. Bu anne tarifidir bakın. Pirinç unu çok kullanırlar çünkü. Narın şerbetinin içerisine bir tane de çubuk tarçın koydum. Aromasını alsın diye. Şimdi hemen çırpma telimizi yanımıza alalım. Bu yakışıklıyı hızlı bir şekilde karıştıralım. Sebebi şu. Topaklanma yapmaması gerekiyor. Zaten soğuk süt atarsanız hiç korkmayın. Çırpma teliyle şöyle iki kere çevirdiniz mi iş biter. Bakın anında kıvam aldı, görüyor musunuz? Mükemmel bir kıvama geldi. Hemen üzerine narı ekliyorum artık. Rengini verecek. Hafif kırmızı, böyle çekirdekleriyle birlikte yiyeceğimiz bir muhallebi. Narı özellikle ben çok üzülüyorum, böyle emip çekirdeklerini atıyorlar. Zaten şifası orada, çiğneyin ve yutun. Birkaç tane de böyle nane dalı atıyorum o aromayı versin diye. Her şey yolunda, ufak ufak göbek atsın. Tencere yemeklerini daha sonra böyle kısık ateşte göbek ata ata kendini bula bula pişirmeniz gerekiyor. Muhallebide de öyle. Gür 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 yemek yapanları ben çok şaşırıyorum. Öyle yemek yapılmaz. Çin yemeği yapmıyorsunuz ki böyle wok tavada gür gür ateşle yemek yapasınız. Bizim yemekler biraz daha böyle ilgi isteyen, şımarık, hani öyle hoppala yaptım çıktı yemekler değil. Şimdi bardağımın alt kısmına bu hazırlamış olduğum muhallebiyi dökeceğim. Üst kısmına da soğuduktan sonra tabii her ikisi de eşit zamanda soğuyacak. Üst kısmına da narları koyacağız. Bu tamamdır. Bir tane peçete alayım. Soğukken temizlerseniz hiç korkmayın. Soğuduktan sonra problem ama hemen döktüğünüzde böyle küçük bir peçete yardımıyla silebilirsiniz. Bu yakışıklıyı buzdolabına göndereceğim. on beş dakika sonra sizinleyim.
Bu işin en kıymetli kısımlarından birisi ne biliyor musunuz? Bu narları koyduktan bir süre sonra aşağı doğru beyazlarla birleşiyor. Hemhal oluyorlar. Ona bayılıyorum ben. Narı bir, bir saat bekletin. Şu köşelerden içeri doğru beyazla birleşmeye başlayacaklar. O da enteresan bir görüntü veriyor. Bu hali de çok güzel. Hani bir tarafı kırmızı, bir tarafı beyaz. Ay yıldızlı bayrağımızı bana hatırlatıyor. Simgesel olarak çok yakışıklı oldu. Son olarak bir taze nane dokunuşu yapalım. Pastacıların ya da tatlıcıların en sevdiği şeylerden bir tane malzemedir bu. Taze nane. En üstü de koyduk. İşte efendim bugün benim çocukluğumda çok keyifle yediğim narlı muhallebiyi size yaptım. Siz de sıvayın kolları, girin mutfağa, aşk ve tutkuyla yakışıklı yemekler yapın. Bu yakışıklıya ve daha fazlasına YouTube kanalıma abone olarak ve beni takip ederek ulaşabilirsiniz. Muhabbetle kalın.